Mio MiVue C üç yüz on iki, araç kamerası olarak kullanılan bir modeldir. İşte Mio MiVue C üç yüz on iki araç kamerasının bazı özellikleri. Yüksek çözünürlük, Mio MiVue C üç yüz on iki, bin seksen p Full H D çözünürlükte video kaydı yapabilme özelliğine sahiptir. Bu sayede net ve yüksek kaliteli görüntüler elde edebilirsiniz. Geniş açı lens, cihaz, yüz otuz derecelik geniş açılı bir lens ile donatılmıştır. Bu özellik sayesinde daha geniş bir görüş açısı elde ederek aracınızın önündeki olayları daha iyi takip edebilirsiniz. Göz sensör, Mio MiVue C üç yüz on iki, dahili bir göz sensör ile donatılmıştır. Bu sensör, araçta ani bir çarpışma veya sarsıntı algılandığında video kaydını otomatik olarak korur ve kilitleyerek önemli kanıtları korumanızı sağlar. Park modu, araç park halindeyken Mio MiVue C üç yüz on iki, park modu özelliği ile devreye girer. Bu modda, aracınıza yaklaşan veya temas eden herhangi bir hareket algılandığında otomatik olarak kayıt yapar ve size bilgi verir. Hız kamerası uyarıları, cihaz, hız kamerası uyarıları ile sizi hız sınırlarını aşmaktan veya trafik cezalarından korur. Güncellenen veri tabanı sayesinde, hız kontrol kameralarına yaklaştığınızda uyarılar alabilirsiniz. Kolay kurulum ve kullanım, Mio MiVue C üç yüz on iki, kullanımı kolay ve pratik bir araç kamerasıdır. Özel bir montaj aparatı ile kolayca camınıza takabilir ve enerjisi için araç şarj cihazına bağlayabilirsiniz. Düğmeleri ve menüleri de kullanıcı dostu bir şekilde tasarlanmıştır. Mio MiVue C üç yüz on iki, kullanıcılar tarafından genel olarak kaliteli video kaydı, kullanım kolaylığı ve güvenilirlik nedeniyle tercih edilen bir araç kamerasıdır. Ancak, satın almadan önce detaylı bir inceleme yapmanız ve ihtiyaçlarınıza uygun olduğundan emin olmanız önemlidir.